Selamlar arkadaşlar, bir şey var işte topta Teemo oynayacağım abi. Yeni sezon Teemo kanserinde kanser olacak büyük ihtimalle. Ee, yeni itemler çok güçlü abi. Hele şu eşya var ya, şu eşya tanklaştırıyor. Teemo biraz daha tank olacak. Yeni sezon topta Teemo oynayalım dedim. Rakip takımda üç tane A P var. Bayağı da assassinler var. Bence bu item bayağı bize yarar bu maç. Bu maçta da iki tane yakan eşya alacağız. Ürünler bu şekilde olacak. Telefon yüzden kardeşlerim aşağı kaydırıp e, yukarı kaydırıp beğenirse bilgisayardaki aşağı beğenirse teşekkür ederim. Ee, biraz kanser olacak video. Garen de Ignite almış. İkimiz de birbirimizi kanser edeceğiz. Yani bu lane'de büyük ihtimalle kim kime tek atarsa o kazanacak. Mesela şeyde girebilirdik. Sürat coşkusu da girilebilir ürünlerde. Garen Q atınca hızlanıyor ya. E, kör ederdik. İki tane vurup hızlıca kaçardık. E skin yemezdik. Gideyim mi? Nereye ping attı acaba? Neyse gideyim. Ping attı galiba, tek dönecek. Kayıtlamak istiyor büyük ihtimalle. Hmm, Garen, Garen'e ben sürekli vurursam bence Doran Shield'den o bayağı buff'lı bir eşya. Az can çeker ya bence. Şöyle ara ara yaslayalım çocuğa. Bu pasifi çalışmasın maksat arkadaşlar. Pasifinden çok can çekiyor Garen çünkü. Oo, Demas ya. Oy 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 oy. Gel buraya gel. Tamam vurayım lan, gel. Bir manyak çıktı abi. Geriye kaçayım. Aha aha oğlum Quinn'e bak. Aa, sapağa bak. Sapağa bak. Aha, saldı bana. Oğlum. <laughs> Ay çok iyi ya. İki level gank attı çocuk, çok iyi. İlk defa böyle bir şey gördüm. Bu arada aylar sonra iki level gank aldım abi. Normalde iki level üç level'e geç çok fazla gank almıyorduk. İlk defa aylar sonra iki levelde gank gördüm ya. Normalde hep iki levelde gank yiyordum. Süper abi, mükemmel bir duyguymuş. Ama Quinn ormanı onu da keserse yok artık diyeceğim abi. Ama farm çok kötü kaldı ya. Tüh neyse. Lan vuramadık. Daha hızlı girmedim ya, direkt tek atmaya oynuyorum. Ben buna Q atarım abi. Büyük milyon altmış gold. Aha. O ne çok vuruyor oğlum milyonlar, bu ne? Lan. Eh, lan. Aha, aldım tamam. Çok zor alınıyor böyle hepsi birden vurunca. Pasifini bir patlatalım şunun. Bayağı kanserim ya. Acayip kanser oğlum. Teemo var ya. Aslında Teemo solo queue'nun kanser şampiyonu. Niye derseniz abi hiçbir şey yapmıyor. Sadece iki kör ediyor A D C'yi. Direkt fight kazandırabiliyor şampiyon. Ben E max diyorum abi bu lane'de. Q maxlamayacağım. Bayağı vuruyorum bu arada. Bayağı vuruyorum. Bu ne? Öldü adam ya. Ben bunu vurayım. Ah be, neyse, el sağdaki sıkıntı yok. Öleceksek e, yanımıza birini götürmemiz lazım. Boşuna ölmeyelim dedim. Adamı aldım götürdüm yanında. Pot alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Çok güzel. Hiçbir şey yani pot bile harcamadım abi lane'de. Lane bana itiyor bu arada. Minyon sayısına bakarsanız daha fazla. Hem farm bana itecek hem kill aldım.
Hem de iyi itemler aldık. Artı pot da basmadım. Yani pot parası da vermedik. Şu an çok iyi gidiyoruz ya top lane'de. Ya gidiyoruz. Geri büyük ihtimalle kafa yiyecek maç. Yerini çıldırtacağım maç. Eşyalar aldım mı? Yani şu iki eşya. Bunu alacağız. Bak bunu alacağız. Sonra bunu alacağız. Sonra direkt isterseniz Rabadon gidebilirsiniz ya da hiçlik gidebilirsiniz. Rakip takıma bakınca yani bence bir direkt bir Rabadon gidip mantarla tek at atabiliriz yani. Çünkü yakma hasarı benim A P'me göre artıyor. E, minyonlara son vuruş yapıyoruz. Vuruş yapıyoruz. Flash'im var, bir daha gank yersem rahatım. Sıkıntı yok yani. Yarın üç beş farm almaya çalışıyor burada. Dilencilik yapıyor. Bu lane'de geri dilenmesi lazım abi. Dilencik. Dilencik. Ha, öldü bu. Allah öldü. Aynen. Yani belli, net belli yani. Öyle bir oyun şekli yok yani. Dalga geçiyor bir de benimle. Tamam güzel. Çekelim şurayı da. Ver abi ne farmı? Ver abi ne farmı? Ay, uf, burayı biraz yavaş iteceğiz. Ya Gold aslında çok zevkli. Gold'dan insan çıkmak istemiyor ya oynarken. Güzel bir zevkli ya. Harbi diyorum. Yani iyi oyuncular da var böyle Gold'dan çıkmak için çabalayan, uğraşan. Bir de Gold'u kabullenmiş böyle bin beş yüz maç atmış. Benim moderatörüm mesela iki bin maç atmış neredeyse Gold yani. Gold'u benimsemiş artık, çıkmak istemiyor oradan. Kabullenmiş orayı. Sevenler de var Gold'u, çıkmak için çabalayanlar da var. Bir iki denklem yani Gold denklemi. Ama Gold'dan çıkınca plat daha kanser, elmas daha da kanser. Yani aslında lig atladıkça eğlenmeniz gerekiyor. Lig atladıkça kafa yiyorsunuz, onu söyleyeyim size. Çünkü da çok fazla stack oyuncu var yüksek elolarda. Yani iki bin maç, üç bin maç stack oyuncu var. O adamlar hiçbir şey umursamıyor. A F K kalıyor, trollüyor. Çünkü adam diyor ki zaten ben <laughs> yapmışım iki bin maç. Senden mi uğraşacağım diyor. O trollüyor, geçiyor. Yani o yüzden lig atlamak için çok çabalamayın. Oyunu öğrenip eğlenmeye bakın yani. Hani e-sporcu olmayacaksanız bir hani e, e-spor takımına girip para kazanmayacaksanız zaten hani eğlenmek için oynanıyor bu oyun. Eğlenmek için oynuyorsanız da bence çok ligleri umursamayın yani. Arkadaş ortamınızdakiler size hani ben elmasım falan diye hava atıyorsa çok da umursamayın arkadaşlar. Ya onu söyleyeyim yani. Hani West'te bir Master değilse ya da Grandmaster, T R'de bir Challenger değilse çok da insanlar liglerini umursamayın yani. Onu söyleyeyim. Ya çünkü ben yıllardır oynuyorum bu liglerde. Ya kaç sene oldu yani sezon ikide e, derece maç atmadım açıkçası. on bir maç falan attım. Onda onunu falan kazanmıştım. Sezon üçten beri yani sezon üçte de Elmas bir doksan sekiz puanda oynadım. Onda da e, Challenger'lar kapalıydı. Yani giriş yoktu. sıfır puan veriyordu kazanınca. Öyle bir olay vardı. Ondan sonra full Challenger bitirdim zaten. Yani benim görüşüm şu yönde. Yani Challenger olup Challenger'da bir de e, O T P olmayan böyle çok tryhard oynayan iyi oyuncular var. Böyle e-sporcularla oynayabilecek. Yani sürekli düzeyde elli kişi falan anca çıkar T R'de. Yani öyle oyuncular var. İşte onlarla beraber oynayabilen adamlar iyi oyuncuyum diyebilmeli bence T R'de. Geri kalan bence normal oyuncu yani. Çok da kasmaması lazım. Ama bizdeki sunucudaki ego kimse de yok. Herkes egoist abi. Herkes faker, herkes challenger. Ama ciddi söylüyorum yani ben hani yıllardır hani ya bu sezon üç tane kastım challenger'a. üç tane yani düşünün. Hani Yani iyi değiller yani, onu söyleyeyim ben size. Yani T R'nin Gold'da, Plata'da, Elmas'da, Master'da, West'in de aynı şekilde Elmas'ı, Master'da. Bakın West'te, Master'da zevk aldığım maçlar sadece L E C oyuncularına karşı oynadığım maçlar yani. L E C oyuncular dedim de zaten Avrupa'nın espor takımındaki oyuncular yani. Onun haricindeki oyuncuların alayı e, O T P'ydi ve cidden kötü oynuyorlardı yani. Hiç zevk almadım diyebiliriz oynadığım oyunların çoğunda. Bir tek öyle işte L E C oyuncusu geliyordu. Onlara karşı oynarken zevk alıyordum. Diğerleri çok ezber oynuyordu. Yani çok da öyle etrafınızda varsa, elmasım bilmem neyin diyen varsa çok da takmayın, onu söyleyeyim <laughs> açık açık yani. Ben çünkü yıllardır o yıllarda oynuyorum. Hani yıllardır üst elde oynuyorum. Ve ciddi manada söylüyorum size. Hani iyi oyuncu çok az. Yani üstün tepki verebilen, oyun bilgisi çok yüksek olan çok az abi. Çok az yani. Öyle ben şöyleyim böyleyim diyen adamları çok da umursamayın. Onu söyleyeyim. Çok da takmayın. Ha şöyledir hani solo queue tek başına adam kırk maçta challenger'a kasıyordur. Onlar iyi oyuncular tabii ki ama yani adam iki bin maç atmış, bin maç atmış. Yani o adamlar yani kabul etmek lazım ki kötü oyuncular yani. Çünkü çok iyi oyuncu olsaydı zaten az maçta yüksek oluyor. Mesela ben altmış maçta challenger'a kastım bu sezon. Yani nasıl kastım işte? İyi oynadık çıktık yani. Bu ne yapıyor? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bu çocuk <laughs> niye böyle oynuyor? Senin mental mi patlak kankam? Mentali patlak çocuğun galiba. Trollüyor ya. Kazanıyoruz mu? Kazanıyoruz, güzel. Çocuğun mentali patlamış ya. Yani o yüzden çok takmayın etrafınızda hani ben platım, gold şeyim, elmasım, işte master'ım, grandmaster'ım diyenleri hani çok da siz ezikleme çalışanları umursamayın. Çok iyi oyuncular değil yani, açıkçası söyleyeyim. Yani bir gold bir oyuncu, yani gold bir oyuncu neredeyse yakın oynuyor o tarz oyunculara. Allah oğlum mantarın üstünden flash da atmazsın ya Elias, değil mi kanka ha? Manyak herif flash attı mantarın üstünden ya. Adam bekliyordum ne güzel mantara. Bassana oğlum şu mantara. Bas ulan artık şu mantara. Bas ulan. Bas ulan. He? Oh be, oh be, çok iyi ya. Aldım kili. Basacaksın oğlum mantara, kaçamazsın. Ay ay ay. Güzel kaçtı Fizz'den. Fizz ne yapıyor lan? Aa, swap atmışlar. <gasps> Fizz beni tekler ki. Kanka mid'e geçeyim. Sen topa geç. Ama topta çok farm var. Önce topa koşmam lazım. Bu dedik ama topa koşayım. Bu arada ulti atarsa Fizz beni tekler. Fizz'i biliyorsunuz geçen videolarda sadece Q W'la dokuz yüz elli vuruyordu. Yeni itemlerle aman diyeyim. Dikkat etmek lazım. Bir ultisine yatarız aşağı. İki cüce kapışalım topta madem. Ama bende büyü direnci yok. Onda da büyü direnci yok. Ama o assassin. Ay kaçtı ya, neyse. Tamam güzel, buraya aldık. Nice. Şey muhabbeti var videolarda. Ya videolarda işte bazen kötü oynuyorsun muhabbeti vardı. Arkadaşlar sezon bitti. Ben de yoruldum açıkçası yani. Kaç derecede maç attık bu sezon. Kaç maç attık. Yoruldum yani. Bayağı yoruldum. O adam bana Q W attı, öldüm. Bu ne ya? Bu nasıl bir şampiyon lan böyle? Biz O T P'yim lan ben bundan sonra. Öldüm. Tık atıyor. Tık atıyor bana. Ben kaçıyorum. Tık attım.
Kaç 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 kaç. Tamam güzel. Geri nerede ben oraya kardeşim. Tek yedik ya bebeden. Ya şey muhabbeti var böyle. Çok tryhard oynamıyorum videolarda fark ettiyseniz. Biraz saldım yani. Zaten bütün sezon Challenger'da oynadım. Hani her yerde oynadım anasını satayım bu sezon. Hani yoruldum yani. Bayağı yoruldum. Ölecek o şey yanmaya. İmkan yok, kaçamaz yani. Çok fena yakıyorum çünkü. Yani çok da yorulduğum için yani videolarda normalde solo queue'da bile şu anda sezon arasında hakikaten kasmıyorum yani. Farmı vururken bile rastgele vuruyorum yani. Oynarken rastgele oynuyorum. Çünkü gayet önemli bir mantığı yok sezon arasında. Yani lig zaten bu oynayışta bile ben lig atlarım. <laughs> Hani çok da zorlamaya gerek yok ama böyle çok hayvan gibi tryhard çok ciddi oynamıyorum. Çünkü yani sezon arası bir, ikincisi de yoruldum yani. üç tane challenger kastık. yüzde altmış win rate'de yüz kırk maçta West'te Master'a kastık ki bu yaşta yani benim yaşımda yayıncılar arasında benim yaşımda tek başına West'te bu kadar maçta Master'a kasan da yok yani. Çünkü West'te o kadar çok Eleboost var ki yani T R'de diyorsunuz ya bu adam Eleboost, bu adam skip bilmem ne diye. West'te bunun beş katı falan var yani. West'te mentalinizi korumak bayağı zor. Uzak dur lan Elias. Tam kaçtım. Güzel uzadım abi. Mantar attık uzadık. Yani çok yorulduğum için tryhard oynamaktan, çünkü mental patlıyor. Yani stres sürekli işte kazanmalıyım, iyi oynamalıyım, sürekli stres olunca bayağı bir mentalim dağılıyor. E tabi yoruluyorum yani, ben de insanım. Robot değilim tabii ki. Benim de kafam gidiyor, yoruluyorum, mentalim patlıyor. O yüzden çok böyle sezon arasındaki videolarda çok benden tryhard beklemeyin. Yayınlarda çok tryhard beklemeyin. Çok böyle hani yüzde elli performanslı oynuyorum diyebilirim. Sezon başlayınca ama tekrar yüzde yüz performansa geçeriz Challenger'a kasarken. E, bu aralar biraz dinlenelim yani. Hani Nadas'a bırakmışız gibi olsun. Çünkü cidden mentalim dayanmıyor. O kadar çok Elebus gördü ki gözlerim. Scriptler, Elebuslar. Yani Skip adam iki hafta banlanmadı ya. Geldi maçıma. Kog'Maw attık YouTube'a. iki hafta banlanmadı çocuk. En sonunda presiyle perma ban yedi. Ama bunu bil-, bilmeyeniniz varsa haberini edeyim yani. O video atmıştım Kog'Maw Script'te kartuş videosunda. Ee, o çocuk sınırsız banlandı hesabı. Ama çocuk Gold'dan Master'a kadar kastı. Herkesin maçını e, bok etti ve en sonunda ban yedi. Ama çok geç ban yedi. Ya bu adamlar tam mentalimizi patlatıyor. Gel bakalım buraya aslan parçası. O mantarı vuracaksın. Bak bu mantarı buraya attım vursun diye. Ah, bak vurdu, bir tane daha hit attım vurduğu için. <laughs> Patlatalım. Tam kuduzum ya, böyle bir team oynayış yok ya. <laughs> Adama mantar veriyorum vursun da vurayım diye. Ama Q'su iki hit attı mantara, nedense anlamış değilim. Gel lan buraya. Bak bak o mantar tıklayabiliyor mu? Bak sinirlendi sinirlendi. Aa, nasıl kızdı bana. Yan ulan. Yan bakayım. Aa, yanmadı. Ah. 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 <laughs> Saçmalığa bak, kaç vurdum lan öyle. altı yüz vurmuşum, güzel. Toplamda altı yüz vurmuşuz. Çok güzel ya. Ayrı gitti burada. Ayrı vurması ölmüyordu bu arada. Ayrı gitti burada. Bu yanma efekti de çok güzel olmuş. Yani Riot'a buradan teşekkürler. Harbi görsel olarak çok güzel yapmışlar yanma efektini. Böyle kırmızımsı yana çok tatlı oluyor. Bir Herald'ı alsan şuraya açsak aslında çok tatlı olur be. Harbi çok tatlı olur. yedi yüz elli. Az kaldı.
Güzel, bot lane kazanıyor galiba. Thresh oynuyor ya bot. <gasps> Ay anne anneciğim anneciğim ne yapıyorsun oğlum, dur ya dur ya. Ya oğlum. Lan bot izliyordum ya. Her ikidir gold veriyoruz. Az önce altı yüz verdik, şimdi altı yüz elli verdik. Cana bak lan, elli can. <gasps> Cana vursam ölüyormuş çocuk. Aa, Garen'ımız sıfır yedi. Bu arada rakip takım çürük yumurtası Garen'la Jhin galiba. Aha. Onun flash'ı var mı lan? Gel lan buraya. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Nasıl yetişemiyorum ona ya? Botum yok çünkü. Öldüm ya. Bir adamsın kanka. Seni çok sevdim ben ya. Sen bana ikiler gank attın ya. Benim gözümde bir numarasın dostum. Alfa iki bin yirmi bir. Yürü koçum benim. Alfam benim be. Allah ne oluyor? Koş oraya, yardım et. Çocuk yattı aşağıya. Koş. Çek ulan onu. Nice try abi. Nice try. Ben kapatalım ama Elias var ya. Mantar gözüküyor ya. Neyse. <gasps> Oha sen faker mısın oğlum? Bu ne ya? Adam faker çıktı ya, oynuyor ya. Bak gördün mü? Bir çürük yumurtalar var, iyi oynayanlar da var. Çocuk çok iyi oynadı burayı. Ben bir top kulesini alayım ya yavaştan. Aha öldü galiba bizim çocuk. Güzel ulti. Bas ona. Of çok. Ay abi trash var ya. Mad Life. Adam direkt çekti ya. Patlat ona bir tane. Koçum benim be. Güzel. Eşimiz oynuyor ya. Support bot lane belki mi arkadaşlar? Supportunuz kötüyse, A D carry oynuyorsanız ve lane'de kötü durumdaysanız yani yüzde doksan supportun suçu diyebiliriz abi. Haberiniz. Yani koşup ölmüyorsanız çok kötü oynayıp supportun suçudur yani genelde. Bot lane'i yani taşıyan support abi, destek. Ejderha var, ben topa çıkıyorum. Niye? E çıkayım ya, kule alayım. Biraz geç gördüm. Konuşacağım diye pek bakmadım. Dedim tryhard değiliz yani. Tryhardlığımız yok üstümüzde ya. Normal bir oyuncu gibi oynuyorum şu anda. Çok bir şeyim yok şu an. Hedefim yok yani. Yeni sezonda hedeflerim var. Yeni sezonda şöyle bir hedefim var. A'dan Z'ye bütün şampiyonları oynayıp yani baştan sona Challenger'a kasma hedefim var. Yani öyle bir hedefim var yeni sezonda. Yani A'dan Z'ye şampiyonları alacağım, Challenger'a kasacağım. Öyle bir hedef var. Ee, başka da bir hedefim yok. Belki Challenger birinciliğine zorlamaya çalışırım ama T R'de de çok win trade var. Belki Riot bu sezon düzgün çalışır, T R'yi düzgün tutarsa T R'de Challenger birinciliğine zorlamak istiyorum açıkçası yani. O mantar asmak için adam görüyor musun? Oy tek attım. <gasps> Yattan aşağı. Yattan aşağı erkek. Yattan. Artist seni. Tek attım lan direkt. Ne oldu az önce tek atıyordun bize. Bir şey aldık ya. Bayağı tanklaştırdı bizi ya. Ay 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 yeter Allah ya. <laughs> dört oldu. Güzel kardeşlerim, abilerim. Ee, Elias'a ölüyoruz, ölüyoruz. Ee, Elias tek atıyor. Ne yaptık? Büyü direnci botu aldık. Bir de ne gidiyoruz? Banshee'nin duaya gidiyoruz. Yani Elias kardeşimizi biraz kanser edelim. Elias kardeşimiz kafamıza böyle flash atınca hasar atamasın. Bakalım nasıl tepki verecek. Bir görelim. Sürekli kafamızda bir Elias'la oynuyoruz çünkü. Hoş değil. Sadece Elias'a öldüm galiba oyun boyu ben, değil mi? Büyük ihtimalle ona öldüm ha. Atkinin beşini ben vermiş olabilirim. Fena ya, kafamızı atlayıp atlayıp vuruyor. Gate'imiz destan yazdı.
Aha, tamam, adamların brandi falan da var ya. Dikkatli oynamak lazım. Vuramaz ki, vuramaz ki. O ne, arada kaldık. E, aba o tecavüz ediyor. Aba o. Abo mantar kör et kör et. Allah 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 Allah. Lan oğlum ölün lan. Thresh vur lan şuna. Adamın canı doluyor ki kill aldıkça baksana. beş yüz can çekti. Garen bir anda o sıfır yedi olan Garen bir anda böyle feedleyen, tek yiyen Garen abi fight'ta herkesin kafasını kesti kan içenle. Scale oldu. Tank metası harbi tank metası. Ama beni kesemezdi birebir de ya. Ben bir tık Fizz'e bilendim A D C'yi kesti diye ama pek de işe yaramadı. Fizz kardeşimiz aldı kill'i, güzelce çıktı oradan. Eksek'in hızıyla beraber galiba uzadı oradan direkt. Ben burada hareket ittirme yapacağım. Niye derseniz hareket ittirme Teemo'nun yani özelliği abi. Çok rahat hareket ittirme yapabiliyor. Abi gel buraya gel. Bak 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 hareketlere bak. Ha tamam şey. Bu ne? Fizz, bir şeyler burada belli yani. Fizz buradaymış. Ben mantarlıyım buraları ya. Girişlere mantarlıyım. Şurada görünmez beklesem. Kimse görmüyor. Birisi gelip kafa atsa. Ben de yanlışlıkla kafa atanı kessem. Buraya oyna, buraya oyna, buraya, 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 buraya. Buraya, buraya, şuna, buraya, şuna. Sen çok gaza geliyorsun gelin. Çok gaza gelen bir abiye benziyorsun. Gel gaza. Ondan bizi kesti usta. Ondan bizi kesti usta. Ultin yok değil mi? Ultin yok de. Oğlum bu ne canı fulleniyor ya. Bu ne biçim item ya? Öldürdük mü? Öldürdük. Bu nasıl item ya? <laughs> Sanki canı fulleniyor çocuk. Shutdown falan verdi çocuk bana. Morello Monicon alacağız. Maç. Morello Monicon.
Morello, no, Morello Nomicono.
Morello, Morello Monicon.
Hayır, Morello Nomicon.
<laughs> Monicon Bellucci.
Ne?
<laughs> Monicon Bellucci.
O ne?
Bilmiyorum ki, sanatçı galiba. <laughs> Neutrogena, Bushi.
Ne?
<laughs> Markalar işte.
<laughs> Ne? Ne saçma.
Markalar. Şey, makyaj markaları. Neutrogena, Bushi. Emredersin liderim diyor. Kaybettik maçı galiba. Baron veriyoruz mu? Vallahi baron veriyoruz. Allah koş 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 geliyorum. Koş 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 geliyorum. Tito, Tito geliyor oraya. Tito geliyor. Go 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 go. Vermedik vermedik vermedik. Vermedik. Hayır öyle bir şey yok. Takım. İnanıyoruz abi. İnanıyoruz. Vermedik. Hayır koşun abi. Geliyorum abi, vermedik. Lütfen. Lütfen vermedik. Çok güzel. Lütfen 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 koşuyorum oraya.
Adam bizi sabitledi. Teemo'nun ultisini yedik ya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Gel buraya gel gel gel. Anan. Gel buraya gel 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 gel. Gel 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 buraya gel gel gel. Gel gel. Oğlum bu adam eşya basıp fulleniyor. Gel, nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan Brandon'a niye ulti attın çocuk? Aa, yanlıyor yanlıyor. <gasps> Şerefsiz Elas. Neyse. Aha gel lan buraya. Allah. Tamam tamam tamam. Ulti patladı. Hop gel buraya. Ah, ah öldük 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 öldük. Tamam güzel aldık. Bir tek Garen hayatta kaldı. Lan ultiyi niye Garen atmıyorsun Kate ya? Gitti öyle şey full H P adam attı ultiyi. Tamam ben şunu alacağım. Trugina, Bushi, Leonardo. Şimdi büyü direnci aldık. Büyü direnci bizi koruyor mu? Vallahi Brand vuruyor yani. Brand videosundan biliyorsunuz vuruyor. Ama Thresh abi çok iyi oynuyor ya. Thresh sen bu elo hak etmiyorsun dostum ya. Hızlı çık elmasa kardeşim be. Bu sezon elmassın sen. Yürü koçum hadi. Bir dakika Fizz orada blue kesiyor. Fizz kankacım bak ben geleceği görüyorum kankacım. Ben hiçbir şey kaçmaz. Öyle sağda solda blue kesersen adamı yakalarlar. Haberin olsun. Anladın mı? O blue'yu alırım. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bize boşuna challenger olan demiyorlar. Biz her şeyi görürüz abi. Bizden kaçmaz bir şey. Lan ne oldu? Oy. Kate vur o gerine adamsın. Geliyorum abi. Oy Brand'e dikkat. Brand dikkat. Gel buraya Brand. Buraya Brand gel. Yetişemiyorum ki abi. üç yüz seksen beş diyor. dört yüz otuz yedi koşuyoruz. Yetişemiyoruz adama ya. Hadi yana yana öldü lan Thresh. Yana yana. Allah. Aha, lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah ne oldu ya? Aha, dur ya Brand. Al lan bunu ağzına. Ölmedin mi? Ah be. Ben bir yerlere mantarlamam lazım. Ben bir yerlere mantarlamam ama nerelere? Bir yerlere mantarlayacağım ben ya sürekli. Kusacağım, mantarlayacağım. Böyle olmaz. Bir yere kuduz, kuduz gibi mantarlamam lazım. Çok fazla bir şeyimiz var. Bir nüfusumuz var mı? Yok. Ee, şeyimiz var. Yakma hasarımız var. Bu üç bin beş yüz yakmış. Bu da bin altı yüz yakmış. Neredeyse beş bin yakma hasarı atmışız. Güzel de vurmuş açıkçası yani. Ya buraya gel. O Brand'e bak hemen bastı iyi. Lan buraya niye girmiyoruz lan? Lan gelseniz oğlum. Neyse gidiyorum. Bot farm iteyim ben. Bence speed atayım ya. Çok fight yapıyoruz ama bence bir speed atayım ya. Oo bir daha fight çıktı. Bizimkiler yatıyor aşağıya. Ben yatıyor hem de.
Lan dur lan Brand. Dur lan Brand. Gel lan buraya. Buraya gel. Buraya gel, gel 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 gel. Gel buraya gel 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 hoppa. Q'sunu kör etseydim iyiydi ya. İyi oynadık buraya ama alamadık galiba. Ben şimdi Baron'un oraya mantarlıyorum arkadaşlar. Baron oraya mantarlayınca bu oyunu kazanacağız. Teemo'nun olayı zaten mantar atmak, mantar. Mantar ama rastgele atmak lazım. Fight çıkacak şekilde mesela şuraya. Mesela buraya. Anladınız mı? Mesela şu çime. Belki fight'ta birisi kaçar. Belki şuraya. Belki buraya. Belki buraya. Ortaya. Ben gözükmüyorum ki. Ha, adam pustum diye mantar. Lan çakala bak. Şş, bizde tarayıcı var lan, hayırdır siz. Anneciğim, anneciğim, kaç. Gelin hayırdır. Barona başla, barona başla, barona başla, barona başla. Barona başla, barona başla, barona başla, barona başla. Adamlar girsin içeri, barona başla. Barona başlayın. Mantara bassınlar, başla barona. Ignite'i verdim, Ignite'i verdim ağzına. Barona başla. Teemo kanka buradayım. Gel buraya, gel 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 gel. Hop, hop, Q, hop. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Aa, oyunu kaybettik. Ya adam kovalıyorum, oyunu kaybedeceğiz. Aa, Elias gel buraya. Gel buraya gel, hop hop. Gel buraya gel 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 hop. Gel buraya lütfen, gel lütfen, gel gel. Allah öldük. Aa, hayır hayır hayır. Hayır. Ölmemiş Elias. Teemo of ya, Fizz'i kesemiyorum ya. Fizz kovalayacağım diye herkes öldü. Keşke Fizz koval- burayı kötü oynadık. Fizz kovalamamak lazımdı. Ölmüyor herif ya. Aa, ölmüş. Nerede öldü lan bu? Ölmüş. Oyna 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 şuraya. Oyna. Ay <gasps> mantara bak. Ay bin vurdum bin. Jungle'lar gelemeyecek buraya. Aha mantara bak. E, o ta ne zaman koymuştum mantarları. <laughs> Çok iyi ya. Aha ta ne zaman koymuştum mantarları ya. Ta kaç dakika önce koymuştum abi. İkisi de iş yaptı. Baron ya, barona barona. Baron. Baron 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 baron.
İçimizi kırdırmayalım adamlara. Böyle ortaya atalım. Çimden direkt girmezler zaten. Bence buraya gelmezler abi. Bence yani Fizz bu arada full item olmuş. Aha mantara bastı dedim. Oo, çok iyi ya. Gel lan buraya. Hop al bakalım. O herkes başına bekliyor çocuğun kesmek için. Koş abi koş koş koş. Tamam ya izle abi oyun ya. Oyunu izle ya. Oyunu izle abi izle. Mantarları düzgün attığımız sürece bu oyunu izle arkadaşlar. Böyle mantar atalım. Kaç vuruyor? İyi yedi ha çocuk da. Ben de yedim lan. Vur lan Kate. Güzel de vuruyor Kate lan. Tamam güzel. Zaten canımız çok azaldı be. Mantara bassalar ya. Mantar atıyoruz kimse basmıyor ya. Hadi Kate. Hadi Kate al onu al onu al onu. Alamadım. Okey okey okey. Okey. Geliyorum oğlum. Uf milyona bak. Ay biz buradan bir daha açarız milyonlarla bu arada. Öldü öldü. Hop öl bakalım abisi. Haydi bakalım. Vur hacı vur. İmtör vur, imtör vur, imtör vur, imtör. Güzel güzel. Qiyana'mız iyi oynuyor abi. Aha o ne? Al abi ağzına. Çok güzel. Çıktım. Ay öldü çocuk. Oy Fizz ultisi artı ne ultileri yedi çocuk ya. Ben ölürüm bu arada bu ultileri yersem. Bana vurmuyor güzel. Sevilir ya oyun. Kör ettim. Hadi aslan. Allah vur lan bir tane daha. Hadi lan şuna vurun lan bir tane daha. Güzel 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 ama aynen bitti ya. Gelir mi ki o Fizz buraya? Gelir. Biz gelir ama bir Q atarız ya. Bir Q'luk manam var. Bir Q manam. Kaç vurmuşuz? üç bin iki yüz altı bin vurmuşuz. Hop. Kör ettim abi. Tek yedi zaten. Çok güzel ya. Bayağı iyi abi. Teemo var ya bu sezon çok iyi. Zaten yakıyordu. iki x yakıyor abi. Yani on bin falan vurmuşum item. Sadece itemlerle on bin vurmuşum. Yani şu an hasarı çok merak ediyorum cidden. Yani bence bir elli bin falan vurmuşuzdur diye düşünüyorum. Thresh çok iyiydi. Yani Quinn de iyiydi. Yani takım cidden çok iyiydi ya. Ben takım beğendim ben. Gayet iyi oynuyorlardı. Çocuklar elmas hak ediyor bu oynayışta. Yani tahminim üzerine elli üç K falan vurmuşuz. Zaten item on K vurdu çünkü on bin vurdu. Teemo bence güçlü abi topta. Split push'ta hareket ettirme de güçlü çünkü tanki çok tanki tank. Ve yani bakın Banshee'yi aldım. Büyü direnci botu aldım. Ve uğursuz koruma aldım. Bunlar genelde hep can veren, işte kalba, şey, büyü direnci veren e, tank eşyalar. Yani A P değeri az veren eşyalar az vurmam gerekirken elli üç bin vurmuşum. Yani hem tank olduk hem de çok fazla olduk. O yüzden Teemo bence çok güçlü. E, Teemo oynayın diyorum. Video için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
We're running in the jungle of love. Listen to my conditions. I got you.